Tek tek gel, tek tek alayım. Bir adım öne gel, bir adım öne gel. Bir adım öne gel, tamam. Bana bakıyorsun. Bir toplu beraber alayım.
Evet, kıymetli Enerjisa üyelerine tekrar teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimizi alkışlarla yerlerinize uğurluyoruz. Şimdi de bir yıl boyunca yaşadıkları yoğun çalışma temposuna rağmen büyük bir özveriyle sınıf arkadaşlarını temsil eden 12. sınıf öğrencilerimize belge verilecektir. Öğrencilerimizi belgelerini almak üzere sahneye davet ediyorum. 12A sınıfından Duru Gökdeniz. 12B sınıfından Gamze Nur Batur. 12C sınıfından Damla Durukan. 12D sınıfından Deniz Uslu. Öğrencilerimize belgelerini vermek üzere Müdür Yardımcımız Sayın Cihan Erdem'i sahneye davet ediyorum.
Bir adım öne çık, bir adım öne çık. Evet. Bir adım öne çık. Bir adım öne çık.
Hocam, beraber bir resim alalım.
Kıymetli misafirlerimiz, öğrencilerimizi uğurladığımız bu gecede farklı bir ses, farklı bir renk de olsun istedik. Okulumuz müzik öğretmeni Dilek İnal Ekici'nin yönetiminde öğrencilerimizin hazırlamış olduğu vals gösterisini hep birlikte izliyoruz.